Değerli dostlar, malumunuz sosyal medyada bugünlerde çok e, paylaşım rekorları kıran sözde bizim Türk milletinin onurunu ve gururunu rencide eden videonun kısa bir girişini yapayım, hepiniz hatırlayacaksınız. Onun akabinde cevap vermek istiyorum.
Buradan kana doymayan vampirlere seslenmek istiyorum. Sizin vatandaşınız olmaktan utanç duyuyorum. Kimliğimde T C kelimesinin yazılmasından utanç duyuyorum. Çok yazıktır ki bin dört yüz yılı aşkın bir süredir bu topraklarda beraber savaştık, beraber kazandık. Ay yıldızlı bayrağı beraber dalgalandırdık bu topraklarda. Ama siz izin vermediniz ki biz o topraklarda o ay yıldızlı bayrağın altında eşit bir şekilde yarışalım.
Şimdi kıymetli dostlar, yani zaten bu videoyu e, duyanlar hatırlayacaklardır. E, bir sürü bizim Türk milletine, bizlere hakaretvari bir sürü sözler var. Şehitlerimize sözlerimiz var, Türk milletine sözlerimiz var. Hanımefendi neye istinaden bu tarzda bir video paylaştı? Ama neye istinaden de onların e, medyasıyla beraber bu videoya birleşerek tıklama rekorları kırdı. Tabii bu da tartışılır ama ben Türk milleti adına vatanını, milletini seven, bayrağını seven bir vatandaşımız olarak buna ben cevap verme gereği duyuyorum. Değerli hemşehrilerim, kana doymayan vampir diyor. Ya kana doymayan vampir kim be? Kahpe kadın. Ay yıldızlı bayrağımızla ilgili e, T C yazılmasından dolayı kimliğiyle ilgili utanç duyuyormuş, şeref duyuyormuş. Ya bu bayrak size ne yaptı be kardeşim ya? Ay yıldızlı bayrağımız size ne yaptı? Bu Türk milleti size ne yaptı? Size göre bu T C size ne yaptı? Ne dediyseniz bu millette özgür şekilde, demokratik bir şekilde her istediğiniz gibi yaşıyorsunuz. Devlet dairelerine giriyorsunuz, memur oluyorsunuz, asker oluyorsunuz. Yeri geliyor baktığınız zaman ondan sonra ihalelere katılıyorsunuz. Devletin tüm imkanlarından yararlanıyorsunuz. Emekli oluyorsunuz, gidiyorsunuz o bankamatiklerden ne zaman canınız sıkılsa annenizin eteklerini giyerek o molotof attığınız o bankamatiklerden gidip emekli maaşlarınızı babalarınızla beraber alıyorsunuz. Bu millet size daha ne yapsın be kardeşim ya? Sen Kürtsün, sen Lazsın, sen Çerkessin diyerek size ayrım yapan yok. Sen bir baktığın zaman vay efendim ondan sonra bu ülkede eşit yaşamaman adına soykırım yapan yok. Herkes Lazıyla, Çerkeziyle, Kürdüyle bu millet yaşıyor. Kız alıyor, kız veriyor. Bu vatanın, bu milletin bayrağı altında herkes yaşamaktan şeref duyarken senin şerefsizliğin ne be kahpe kadın? Nedir seni rahatsız eden bu Türk milleti? Vay efendim vize istiyormuş. Bu utanç duyduğu topraklardan gitmek istiyormuş. Yahu sen gitmek istediğinde bu millet sana dur mu dedi? Bu devlet sana dur mu dedi? Bu millet sana dur mu dedi? Ne dedi sana? Aman bu topraklardan gitme, biz sana hasret miyiz dedi. Asıl biz senin gibi şerefsizlerden Aynı atmosferde, aynı topraklarda yaşamaktan mutsuz oluyoruz. Yani sana gitmek gerekiyorsa hodri meydan kardeşim git. Yeter ki biz bundan şeref duyarız. Senin kimliğinde T C yazmandan dolayı eğer ki sen utanç duyuyorsan Kobani orada. Size göre bir baktığın zaman Barzani, Kürdistan yönetimi orada. Gidin oralarda K C yazdırın. Gidin demokratik haklarda ne güzel bir şekilde yaşayın. Sabah güneşiyle birlikte tertemiz bu ülkede güne merhaba deyip yaşamak varken, özgürce kardeşçe yaşamak varken sizin bu kahpeliğiniz neye kardeşim? Nedir bu milletin huzurunu bozmanız? Nedir bu yolları kesmeniz? Nedir bu polise taş atmanız, haince kahpece vurmanız? Hanımefendi şehitlerini unutmuyormuş. Unutma. Biz de şehitlerimizi unutmuyoruz. Biz de Fırat Çakıroğulları'nı unutmuyoruz. Biz de Mustafa Pehlivanoğulları'nı unutmuyoruz. Biz de özel harekat polislerimizi, askerlerimizi, şehitlerimizi unutmuyoruz. Biz de kahpece her ne kadar eşinin yanında pazar alışverişi yaparken ensesinden vurulan kahramanlarımızı unutmuyoruz. Sen bunlara ne deniyor? Kimler kana doymayan hainlermiş? Kimlermiş söyle bakalım. Senin gibi şerefsizleri bu Türk milleti hiçbir zaman affetmeyecek. Sayın savcılarımızı, sayın devlet erkanını, sayın Türkiye Cumhuriyeti yöneticilerini ben göreve davet ediyorum. Bu tarzda hainlerin illa silah alıp dağa çıkmasına gerek yok. İşte vatan hainliği suçudur bu. Gereğinin yapılmasını istiyorum. Bizim Türk milletiyle artık birileri dalga geçmesin. Artık birileri ne yeter diyoruz. Artık bunlara papuç bırakmayın diyoruz. Sizler her ne kadar bu tarzda paylaşımlar yapsanız da biz Türk milleti olarak, vatanını, milletini, bayrağını seven Türk milleti olarak işte biz devletimize, bayrağımıza sahip çıktığımız videomuzu her zaman paylaşacağız. Her zaman söz söyleyene sözümüz, mermi atana mermimiz, kılıç çekene kılıcımız her zaman olmuştur. Bu Türk milleti her zaman sağduyusunu gösterecektir. Senin gibi kahpelere her zaman gereken cevabı verecektir. Bizler de buradan sesleniyoruz. Utanç duyduğun topraklarda yaşama. Defol git. Senin gibi şerefsizlerin varlığı bizi her zaman rahatsız eder. Bizler kendi imkanlarımızla, bu vatan cennet vatanlarımızda, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arnavut'la her kim varsa biz yaşamaktan dolayı mutlu oluruz. Vay efendim, e, önceden mücadele topraklarda işte bu milletin, e, bu toprakların sahibi vay efendim bu hanımefendilermiş. Ulan bu tür, bu toprakların sahibi Türk milleti. Daha bunu ne zaman kafanıza sokacaksınız?
Ne zaman kafanızı sokuyorsunuz? Çanakkale'de, oralarda, buralarda, Kurtuluş Savaşları'nda hepimiz mücadele ettik. Ordumuz da mücadele etti, Kars'ta mücadele etti, Hakkari'de mücadele etti, Erzurum'da mücadele etti, İstanbul'da mücadele etti, herkes mücadele etti. Ben bu tarz vatanın bayrağının seviyorum diyen herkes koşulsuz eline silah alıp askere gitti. Sen neyin hesabını ediyorsun? Ben tekrar kamuoyunu saygı ve sevgilerimi sunuyor, saygı ve sevgilerimi sunuyor. Allah'a emanet ediyorum. Bu tarz şerefsizlere de prim vermeyin.